Merhabalar, ben Funda. Dördüncü ayın üçü Pazar günü saat on dörtten yirmi bire kadar Kulüp Biber'de Kadınlar Matinesine hazır mısınız? Sizlerle beraber Çağlar, Sedat, Oriental Mavi Boncuk, D J Ahmet İzmir'den yepyeni bir imaj Daniel sizlerle. Çılgın mı çılgın, gerçek matina ondan sorulur. Tabii ki Dzeko.
Şok dedik. Unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar karşınıza çıktık. Ve her zaman sözümüzde durduk. Unutmuyoruz. Dördüncü ayın üçü Pazar günü saat on dörtten yirmi bire kadar Kulüp Biber'de sizlerle olacağız. Bundan böyle tabii ki program sunucusu artık kolay kolay benden kurtulacaksınız. Onun yerine Funda gelecek. Merhaba Funda.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
İlk önce bir seni tanıyalım. Funda, e, şimdi Dzeko'yu tanıyorsun. Programlarımıza baktın. Gerçekten bizim programı bakınca e, neler hissettin? Veyahut da nasıl bir güzel bir program yapabiliyorduk sizler için?
Güzeldi yani benim için. Hoştu.
Hoştu.
Severek bakıyorduk.
Severek bakıyordunuz.
Evet.
Peki şöyle bir şey var. Ee, yavaş yavaş bundan böyle de zaten yeni projelerimizde, yeni programımda, şimdiden size söylüyorum yeni bir program geliyor. Sıkı durun. Ama bazı buradan dedikoducular arkadaşlarımıza selam gönderiyoruz. Onlar da sıkı dursun ki kısa zamanda artık Funda'yı da göreceksiniz. Funda bundan böyle bütün konserlerde sunucu olarak senin adın geçecek. Neler söylemek istersin bütün hayranlarına veyahut da seni sevenlere veyahut da bayan arkadaşlarına veyahut da arkadaşlarına?
İyi olacağını yani inşallah iyi olacağını umarım.
Umarsın.
Evet.
Peki sence bu zor iş mi olacak? Ben sanıyorum kolay olacak.
Bence de yani kolay olacak.
Çok rahatsın.
Evet.
Çok rahatsın. Neden gülüyorsun Funda?
Komik olduğu için gülüyorum.
<laughs> Çok komikmiş arkadaşlar. Onun için Funda biliyorsun yepyeni bir e, Show T V'de programımız başlayacak kısa zamanda size Allah kısmet ederse. Ve programın adı da Kader Kısmet e, e, Avrupalı e, ideal çiftlerimizi arayacağız. Ben ve Funda. Tabii ki unutmuyoruz arkadaşlar. Funda dördüncü ayın üçünde Kadınlar Matinesi sunacak. Fundacığım bize zaman ayırdığın için teşekkür ediyorum. Bütün sevenlerine buradan neler söylemek istersin son olarak?
İzlemelerini söylerim pro-, yeni programımızın.
Ve de dördüncü ayın üçünde
Yani üçünde de yani
Kadınlar Matinesi
Kadınlar Matinesinde görüşmek dileğiyle.
görüşmek.
Evet.
Düşe düş üstüme, pırtaka pırtaka hani ya bana, yandan yandan salla sana, guci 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 me, düşe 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 düş üstüme, pırtaka pırtaka hani ya bana, yandan yandan salla sana.